Ben bugüne kadar annelikten daha zor bir iş yapan insan görmedim. Gören varsa söylesin.
Hukukçu, araştırmacı yazar Hayati İnanç, 12 Kasım 2020 Perşembe günü saat 20'de Kumluca Düğün Salonu'nda söyleşi yapacaktır. Sınırlı sayıdaki biletlere Kumluca Cumhuriyet Meydanımızdaki standımızdan ulaşabilirsiniz. İletişim 0542 744 42 66.
Anne bize Allah'ın rahmetini de hatırlatmak bakımından muazzam bir muallimdir aslında. Yerine hiçbir şey koyamazsınız. Hiçbir profesyonel yardım onu tarif edemez. Yanına bile yaklaşamaz. Annelik gözden düşüyor sanki. Evde olmak sanki pek övünülecek bir şey değilmiş gibi. Hayır, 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 hayır. Bu büyük hata olur. Allah göstermesin. Yapabileceği hiçbir iş bundan daha önemli değil. Beşiği sallayan dünyayı sallar.
Hukukçu, araştırmacı yazar Hayati İnanç, 12 Kasım 2020 Perşembe günü saat 20'de Kumluca Düğün Salonu'nda söyleşi yapacaktır. Sınırlı sayıdaki biletlere Kumluca Cumhuriyet Meydanımızdaki standımızdan ulaşabilirsiniz. İletişim 0542 744 42 66.